İbretlik kıssa. Dönüş. Merhaba, ben bin dokuz yüz doksan beş doğumlu sağlık çalışanı bir bayanım. Dini hassasiyeti olmayan, hatta din düşmanı bir ailede yetiştim. Dine ve dindar kimselere hep öcü gibi baktılar. Onlara göre dünyadaki bütün kötü olaylar din yüzünden. Beni de öyle yetiştirmeye gayret gösterdiler. Ben de öylece ön yargılı baktım dine ve dindar insanlara, ta ki üniversitede yurtta kalana kadar. Oda arkadaşlarım arasında tesettürlü ve namaz kılan kızlar vardı. Çok iyi kızlardı, hiç de yobaz falan değillerdi. Hastalanmış, grip olmuştum, bana adeta bir anne gibi baktılar ve şefkat gösterdiler. Ben namazı sadece yaşlı insanlar kılar zannederdim. Benim yaşımdaki kızların namaz kıldığını görünce çok şaşırdım. Yağmurlu bir hafta sonu dışarı çıkamıyorum, üstüne elektrikler kesildi. Arkadaşla kitap okuyoruz. Benim elimdeki kitap bitti. Arkadaşım lavaboya gidince onun elindeki kitabı aldım. Düzceli Mehmet isimli bir kitap. İlk sayfadan beni öyle bir çekti ki anlatamam. Arkadaşım gelince, alt çizgi sakın kitabı isteme vermem, dedim. Kendi elimdeki kitabı verdim. Alt çizgi sen de bunu oku dedim. Yok istemem korkma dedi. Alt çizgi hem ben o kitabı bitirdim, bu kadar sevdiysen sana hediye edebilirim dedi. Alt çizgi çok sevinirim dedim. Ne yemek yedim, ne su içtim, elektrikler geldi, internete bile girmedim, kitabı bitirdim. Kitaplarımı yurtta bıraktım. Gelecek tepkileri bildiğim için namazlarımı gizli kıldım. Birlikte bir yerlere gidince namazım geçiyordu. Eve gelince hemen kaza ediyordum ama bu beni o kadar üzüyor ve kahrediyordu ki anlatamam. Yurt evden daha güzel ve rahat geliyordu. Daha tatil bitmeden aileme bitti deyip yurda döndüm.